Evinizde bir su hasarı olmuş tesisattan kaynaklanan. Bize anlatır mısınız?
Bir sabah alt kattaki komşumuz haber yolladı. Banyomuzdan onların banyosuna su sızması söz konusuymuş ve günlerdir kullanamıyorlarmış. Böyle bir durum olunca ben de yani hemen anında telefona sarılıp sigorta firmamı aradım. Onlar da beni asist bölüme yönlendirdiler ve arkasından da hemen bir tamir ekibini yolladılar. Tamir ekibiyle bilirkişi, eksper birlikte geldiler. Olayı tespit ettiler. Hiç beklemeden ardından 1-2 saat sonra tadilat başladı. Biraz kuruduktan sonra tekrar toparladılar, düzelttiler. Ertesi gün her şey hiçbir şey olmamış gibiydi. Alttaki komşumuzun tavanında da bir takım hasarlar söz konusuydu. Kuruduktan sonra onun da boyasını yaparak tamamen temizlediler.
Eviniz kaç yıldır sigortalıydı?
Biz burada yaklaşık 4. senemiz, 4 senedir sigortalı. Sigorta yaptırmadan bir rahat edebileceğimi düşünemiyorum.
Bilinçli bir tüketicisiniz aynı zamanda. Bu konuda diğer tüketicilere bir öneriniz var mı?
Eğer rahat uyumak istiyorlarsa kesinlikle sigorta yaptırsınlar. Çünkü ben biliyorum ki gerek iş yerimde gerek evimde her türlü hasar olabilecek her türlü sıkıntıda bunun telafisi mümkün ve çok rahat bir şekilde siz hiçbir şekilde uğraşmıyorsunuz. Örneğin ben bir tamirci bulmakla bile uğraşmadım. Direkt olarak ekiplerini yolladılar. Olay bitti. Yani hırsızlık, araba için her türlü sigorta insanın rahat uyumasını sağlıyor.
Bunu sigorta şirketine bildirmekte yol yordam anlamında bir zorluk çektiniz mi?
Yo, direkt acentemi aradım. Yani ne yapmam gerekiyor diye. Onlar da zaten o 444'lü numarayı verdiler. Onu verdikten sonra yarım saat içinde her şey hallolmuştu. Yani benim yaptığım tek şey numarayı aramak ve ondan sonra olay benden çıktı. Onlar benden daha çok ilgilendiler. Aradılar sık sık, nasıl gidiyor, işte geldi mi, ekip geldi mi, iyi çalışıyor mu diye bir de ciddi olarak takipçisi oldular olayın.
Pahalı olduğunu düşünüyor musunuz sigortanın Türkiye'de?
Kesinlikle. Hatta ben evimi sigortaladıktan sonra direkt ailemi aradım. En başta annemle babamı arayıp direkt evlerini hemen sigortalattım.
Otosigortalarınızda peki karşılaştığınız bu tür hasarlar oldu mu bugüne kadar ve nasıl çözdünüz?
Tabii ki ben zaten herhangi bir durum olduğunda kesinlikle eğer sigortalıysam firmamı arıyorum. Yine aracımda çeşitli küçük olaylar oldu. Direkt olarak ekibi yolladılar ve hemen kendileri tamire götürüp geri getirdiler. Yine bir hizmetler var, böyle küçük çizgiler, yıpranmaları onaralan. Yine randevu aldım bir hafta sonu için randevu verdiler, götürdüm, bir günde aldım.
Hayat sigortanız var mı?
Ben çocuklarıma yaptırdım, iki çocuğum. Şu anda biri 15 yaşında, yaklaşık 3-4 sene sonra bir maaş hak edecek. Diğeri de yine bebek, 10 yaşına geldiği, bebekken yaptırdım. 10 yaşına geldiğinde yine bir birikim sahibi olacak. Böylece eğitimlerini garantiye almış olduk.